Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz Brotato'nun Abyssal DLC'sinin yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Bu bölümde Gangster karakterini denemek istiyorum. Gangster karakteriyle oynayıp Shotgun'la mı oynasak acaba? Shotgun'lı Gangster. Belki saldırı hızı falan kasarız, böyle rahat ederiz. Ya da bıçak mıçak da çok güzel olabilir ama hem element hasarı hem normal hasar falan gerekiyor bıçağa. Gangster karakteriyle oynayacağız. Gangster karakterinin dükkandan eşya çalma olayı var. Yani çok üst düzey bir eşyayı bedavaya getirip alabiliriz. Ben shotgun'la giriş yapıyorum. Sıfır seviyede oynayacağım. Başka türlü oyunu tamamlayamıyorum. Kesemedim geçen el zaten diğerlerini. Gangster'in tek olayı anladığım kadarıyla item çalabilmek. Ama item çaldığı zaman da bedelini ödemek durumunda. Bakalım efendim, Gangster karakteriyle win almaya çalışacağız. Element hasarı istemiyorum. %5 saldırı hızını alırım. %0.2 ihtimalle elit çıkıyor. Aa, bedava lan. Şuradan artı 8 toplamayı da alırım. Tamam. Hadi bakalım. Ben bu şey muhabbetini beğendim. Kesinlikle bu arada shotgun'lı arkadaşla saldırı hızı falan kasıp şey yapacağız. Oğlum yemiyor lan hasar. Sevgili Kerem Kuzgun 11. ayında. 11. ayınız kutlu olsun efendim. Hoş geldiniz. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artı 5 toplama daha alır mıyım? Alırım. Bir tane daha pompalı tüfek alırım. Şu eşyayı bir çalarım. Peki bu yüzdelik hasar, yüzdelik ihtimal birikiyor mu kanka? Onu merak ediyorum ben. %0.08'de elit çıkıyormuş. Götümüzü delmeye. Ay. O muhteşem <laughs> olmaz mı ya? Anında ölürüz, anında. Ve kazara elit ortaya çıkar da ölürsem başıma geleceği biliyorsunuz değil mi? Kazara elit ortaya çıkar da ölürsem ya da öldürsem bile boss güçleniyor. Ölürsem kurtuluyorum gene. Ölüm kurtuluş da. Sağlık olsun be Kerem Kuzgun. Hoş geldin. Babuş. Artı 3 can alalım lütfen. Saldırı hızı alalım lütfen. Madalyone. %4 ihtimalle diyor boss açığa çıkar. Namlulu tüfek 3. Madalyonu aldım. Eksi 3 saldırı hızı %75'den yukarı canı olana %10 hasar. Aldım. Oo paşam 5 shotgun. Kanka ben item çaldım değil mi? Abi %4 ihtimalle elit çıkıp götümü delmese bari.
Riski ben alıyorum ha. Sevgili Şahin hoş geldin. 26. ayın kutlu olsun. Hayırlı pazarlar dileğin için çok çok sağ ol. Hoş geldin. Nasılsın? Keyifler nasıl? İnşallah iyisindir. İnşallah keyfin yerindedir. Tertemiz. %10'u al. Çift namluluyu al. Uuu baby. Bastonu salla. Pengueni çalarım. <laughs> Kaşınıyorum ha. İyi kaşınıyorum chat, çaktırma. Birader bunlar hasar yemiyor mu ya? Menzilli saldırıyı falan arttırmak lazım abi. Alan temizleyebiliyorum da. Bunlar hasar yemiyor galiba. Kardeşim can çalma ver. Kritik değil de. Abi yok mu bir şey ya? Tam %7 kritiği ver madem. Bunu aldım. Şanstan kısıp can yenileme. Aldım. Yenile attım. Çift namluluyu çaldım. Çala çırpa takılıyoruz valla. Abi sonumuz hayır olsun. Ya taban hasarı arttıramadığım için şu an iş yapamıyorum kral. Taban hasarı arttırabilseydim muhteşem olacaktı her şey ama geçen el çaldığım bir de penguen var. Yani lanetleniyorum da bir yandan. Abi penguen daha. Attım yenile. %22 ihtimalle elit çıkar diyor parasını verip almazsan. Allah'ım inşallah elit çıkmaz Cenab-ı Rabbil Alemin. İnşallah elit çıkmaz. Aa ama eşyalar kilitlenemiyor.
Abi %22 büyük bir ihtimaldi be. Yırttık mı paçayı? Vallahi yırttık. Oğlum bu yanımıza kalmaz bizim bak. Ben sürekli bunu yapıyorum ama. Bu bizim yanımıza kalmaz kanka. Bizi var ya öttürürler öttürürler. Bunu bizim yanımıza bırakmazlar. Aman diyeyim ustam. Biraz böyle menzilli hasarı arttırmak lazım. %12 hasar buff'ı alırım da yani o kadar önemli bir şey değil. Silahlardan birini daha 3 yaptım. Biri aldım. Attım yenile. Boks eldivenini aldım. Toplamayı aldım. Attım yenile. Bir yenile daha attım. %3. Ya şu dandik dundik şeyleri çalarken var ya. O yüzdelik ihtimal denk gelecek. Böyle bana hiçbir şey olmaz havaları var üstümde ama. Bana hiçbir şey olmaz havaları. Böyle bir efendime söyleyeyim gereksiz bir özgüven. İtemin değeri arttıkça çalınan itemin değeri ya da çalmak istediğin itemin değeri işte. Değeri arttıkça şeyi de artıyor. Ödemen gereken bedel de artıyor. Gangster karakterine yakıştı ama shotgun ha. Lanet olayı ne? Paşam oyuna lanet sistemi yeni eklendi. Lanetlendikçe düşmandan daha fazla altın kazanıyorsun ama düşman daha güçlü oluyor. Yani risk ödül sistemi gibi bir şey. Gibi bir şey değil, kelimenin tam anlamıyla risk ödül sistemi. Düşman lanetli olursa daha fazlasını kazanırsın. Ama sana da hasar verirse daha fazla hasar verir ve canını yakar yani. Roket fazladan bir hedefi deler. Bunu çalarsan %34 ihtimalle diyor çıkar diyor. Çıksın da gör. Aha çıktı, boku yedik. Aha çıktı, boku yedik chat. Abi gelecek her sıçtık. Aha. Çok kaşındım ama ya. Sendeki bu güç hevesi. Yusuf'um teşekkür ederim bu arada. Vallahi sarıyorsa ne güzel. Bizim ağzımıza sıçtı. Hım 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 hım.
Öldürmesek de olur. Öldürmesek de olur. Hayatta kalsam yeter. Allah'ım. Allah'ım. Samet Efendi, yediğin hurmalar elbet tırmalar şekerim. Can. Daha fazla can. Lütfen. Kaçıyorum. Başarıyorum. Çok götümün kıyısında gezdi var ya dedim, boku yedik de. Kazandık bir şekilde ya. Vallahi. Kazandık bir şekilde abi. Parasını öde artık ya. Parasına sıçayım, öde artık ya. Ay birader. Yemin ediyorum böyle var ya, götümün kıyısından kıyısından %40'la çalacağım şimdi, gelecek tur bir daha sıçacak ağzıma. Ya hırsızlık kötüdür galiba ya. Aa, hırsızlık kötü bir şey galiba ya. Gene geldi. Gene mi geldin? Sen de çalma oğlum, öde parasını. Hırsız babuşun dramatik sonu. Neyse olay bana çok farklı yerlere gidecek gibi geliyor ama. Şunu vur lan. Şunda item var, şunu vur. Of. Dayı var ya, içe doğru sıçtık ya. Heh lan şu menzilli artı 3'ü ver de bir artık vurmaya başlasın ya. Samet çalma. Çalma Samet, artık çalma. Param yok, yenile atıyorum. Niye yenile atıyorum? Çalacağım. Şükürler olsun. <laughs> Şükürler olsun. Çaldım ve gelmedi.
Şimdi elitlerden hiçbirini öldürmediğim için boss güçlenmedi. Eğer eliti öldürebilseydim bosslar daha güçlü olacaktı. Öldüremediğim için güçlenmedi. Aslında benim bir yerde karakterin çok çok güçlü olmaması ve boss'u kesememem işimize yaradı. Çünkü her seferinde %20 %20 daha da güçlene güçlene gelecekti. Bu bir süre sonra benim tek yememe bile sebebiyet verebilirdi. O yüzden şanslıyız dostlar. Yani öldüremememiz ne kadar kötü gibi gözükse de öldürmeden kardeş kardeş yaşamamız çok daha anlamlı. %3 can çalma ver. Yakın saldırıyı kıs toplama ver. Attın yenile. Kritikten düş, hız al. Biraz hızlar önemli. Bir tane shotgun'ı dörtledim. Şunu çaldım. İyi, çok şükür hiçbir şey olmadı. Devam. Düşman sayısında azalmaya gitmek bana mantıklı geldi. Çok güzel, toplamadan gelen para günü kurtarıyor. Artı 3 menzili aldım. Hasardan düşüp saldırı hızını aldım. Saldırı hızı önemli. Daha fazla ağaç çıksın ortalığa. 15 saniyede bir meyve veren bir bahçe işimize yarar ama kalsın. Sandık artı 15 malzeme verir. Hızın %1 düşer. Aldım. %1 kaçınma için artı 2 saldırı hızı kazanırsın. Eksi 80 menzil. Yok anacığım, kalsın. Tüketilebilirler artı 1. Keskin nişancı tüfeği alamam. Hücum bitene kadar her 5 saniye %5 hasar sağlar.
Bunu alırsam ama hasarım ekside başlar. Çalarsam %71 ihtimalle çıkıyor. Yavrum o ölüm ya. %5'e çıkman deme la. Çıkmadı. Piggy Bank'ı alabilirdim de benim elimde para kalmadığı için Piggy Bank'ı çok tercih etmedim. Bana saldırı hızı item'ı lazım birader. Ufak hırsızlıklar yapıp oyunu kıllandırmamak istiyorum. Şimdi bu arada penguen var ya, penguen sayesinde sağlıktan yenileme de geliyor. İki tane mi penguen var bir de? Bir de iki tane penguen var. Her eşya aldığımda, her toplanabilir yediğimde artı 2 oluyor bunun sağlık yenilemesi. Tabii maksimum canda yemem lazım bunları. Bu da bizi kurtarıyor haliyle. Abi toplamayı almayayım da sen bana şey ver ya. Zırh artı 3'ü ver. Eksi 5 itme. Aman diyeyim hocam. Böyle bir şey almayalım. Pompik. 2 hasardan kıstın, şansı topladın. Attın yenile. Maksimum sağlık 50 ama <laughs> olmaz. Kanat %78 ihtimalle çıkar diyor. Kanadı basarsan diyor, alırsan. Kaçar mıyız la? Kaçar mıyız chat? Oha, %78'den paçayı yırttım, elit melit gelmedi. Şaka falan yapıyor olmalısın. Vay be. Tamam, ben bütün şansımı burada kullandım. Gelecek tur %1'den beni evimden almaya gelecek galiba. Gelecek tur %1'den beni elimden alacak yani. Ben onu hissettim.
Abi iki tane sandık oldu. Umarım iki sandıktan kaliteli eşya gelir. Abi bir de bu tur elit gelseymiş var ya. Benim halim çok kötüymüş ya. Bu tur elit de gelseymiş benim halim çok kötüymüş. İyi ki gelmemiş elit. Tamam, bunu aldım. Bosslara ve elitlere %25 hasarı aldım. Saldırı hızı %15'e aldım. Menzilden kısıp biraz yüzdelik hasar aldım. Yenile attım. Pompalı tüfek 3, 3, 3, 3, 1. Birini daha 4 yaptım. İtmeyi aldım. %8'den de bir şey olmaz. Yürü bakayım, free roll'den bir şey yok. Şurada şöyle hareketimi kısıtlayan her şeyi bir keseyim. İşler bayağı zorlu gidiyor bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Of. Şu seviye 15'te gelen kalamarlar can yakıyor abi. Kalamar kılıklar özellikle. Hiç görmedim abi. Nereye gidiyorsun canım? Hayır. Bir yandan canım fullken toplanabilirleri toplayıp şöyle bir sağlık yenilemesi alayım. Gireyim, alabildiğimi alayım şöyle. Oh, toplayıcılık iyi seviye verdi ya. Sandıktan artı 15 malzeme, %1 hız alırım. Artı 3 can çalmamı, %10 saldırı hızımı. Abi saldırı hızını alacağım galiba ya. Şans, kaçınma, can çalma azalıyor. Şans eksi 8, hız ve can çalma. Abi kesinlikle hız ve can çalma. Şuradan can çalmayı bir tık düşürüp şans ve kaçınma alınabilir ama yok, %77 ihtimalle şuna girmem. Bu tüfeğin seviyesi 2. Attım, aldım, yenile attım. Sevimsiz dişi alırsam acaba gelir mi? Ha, tamam, gelmedi. Sevimsiz diş rakibi yavaşlatacak. Ondan dolayı rahat ediyorum. Hızın olması çok iyi bu arada.
Toplanabilirler için teşekkürler. Özellikle hem sağlık yenileme hem can çalma kastım ki bir şekil hayatta kalayım. Mesela bak 26. 26 öyle olağanüstü bir sayı değilmiş. Daha fazla hız istemiyorum. Pelerin, can çalma, kaçınma. Aldım pelerini. Bu da başka. Ya hızdan kısıp sağlık yenileme muhabbetini falan alabilirim. Arkadaşlar oyun bana torpil geçiyor gibi hissediyorum. Ve bundan yana şikayetçi değilim inanın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Ben tur 19'da giderim bir tane elma çalarım, tamam mı? %0.01 ihtimalle elit ortaya çıkarır falan yazar. Boss turunda hem elitle hem boss'la uğraşmak zorunda kalırım. Son tur hiçbir şey çalmayacağım abi. %8 ihtimal için değmez. Eksi bir menzilli. Aldım %10. Ver can çalmayı. Yüzdelik hasarla ilgilenmiyorum. Ya da aldım. Bosslara ve elitlere daha fazla hasar. Ve çift namlulu. Birader şu an 3 tane 4 yani 3 tane 4 seviye pompalım var. Bunu alırsam ama herif gelir yani. Garanti gelir %95'le. Hadi bir tur bir yüzleşelim şununla ya. Bunun hareket şemasını bilmiyorum. Ananı avradını. Ananı avradıyla. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Kaç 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 kaç. Tamam abi bununla vuruşmayacağız gene. Bok vardı. Bosslara ve elitlere %25 hasarmış. Buna vurmuyor demek ki. O elit bu elit olmayabilir. Ne item toplayabildim ne bir şey toplayabildim birader. <laughs> Allah kedi fare oyunu gibi kaçacak yer arıyorum şu an.
Bir ton şansın yardımıyla. Aa, ben boss kesemiyorum ki. Boss'tan kaçıyorum sürekli. Ama güzel kaçıyorum yani. Bir konuda hakkımı yedirmem. Çok kıvrak bir kahpeyim yani. Bir konuda hakkımı yedirmem. Birader artık rica etsem menzilli saldırı hasarı gelebilir mi? Gelmiyorsa saldırı hızı alacağım çünkü. Menzilden kısıp %12 hasar aldın. Attın yenile ağır mermi. Ya bunu alacağım, gene benim başıma gelecek bu. Aldım kardeş, aldım. Türlü kıvraklıklarla. Aa, ben bunu kesebileceğim galiba. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu şimdi kesersem dayı boss kuvvetlenecek. Anan, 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 dur, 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 dur. Tamam, en azından boss sandığını aldım. Boss %20 daha kuvvetli gelecek. Sevgili The Great Tüysüz, çok teşekkür ederim. Prime'ın avantajıyla 3. ayını kutluyor kendisi. Kesenize bereket efendim. Hoş geldiniz. Desteğiniz için çok çok teşekkürler. Sor bana pişman mıyım ya? Değilim abi. Değilim. Eliti kestiysem boss'u da keserim. Elitle boss'u üst üste koyar keserim hatta. Öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Elitle boss'u aynı anda daldığını düşünsene. Kabus gibi. Sağlığın %50'nin altındaysa sağlık yenileme 2 kat artar. Teşekkür ederim. Kalıcı her zırh için maksimum sağlık ama %6 saldırı hızı kısar diyor. Doğru düzgün zırhım yok ki benim. Artı 45 menzil olabilir. Ama ben şey alayım. Can çalma ama düşmanlar artıyor, toplama azalıyor. Abi düşmanlar artsın da can çalmam fazla olsun. Bu tur böyle elit item çalmayacağım. Şunu da çalmayacağım. Bak bunu alacağım ve boss gelecek değil mi? <laughs> Biliyordum lan. Biliyordum lan başıma geleceği. Hadi bakayım şimdi hem boss hem şeyle uğraş hem elitle uğraş. Biliyordum böyle olacağını ama. Ben ne dedim? Oyun çünkü bana çok torpil geçti abi. Ama dövdüm. Sıra boss'ta. Boss'u da halledeceğim.
Kıvrak hareketlerle Samet, kıvrak hareketlerle. Kaçacağım oğlum. Sen kaçmada usta oldun artık ya. Gangster'le oyunu tamamladım dostlar. Çok eğlenceliydi bu arada. Gerçekten çok eğlenceliydi. Hürkan'ım hoş geldin. Selamlar, iyi yayınlar dileğin için teşekkür ederim. Benim en çok keyif aldığım turlardan biri oldu bu dostlar ve bu başarımlarda ne yazık ki yeni bir karakter açmasa da ben Gangster karakteriyle bir tur oyunu tamamladığım için gerçekten mutluyum. Değerli vaktimi ayırıp eşlik eden herkese çok çok teşekkürler. Efendim kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.